Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Karabağ'daki Ermeni silahlı güçleri ateşkes sonrası mevzilerini bırakıp kaçıyorlar. Azerbaycan ordusunun Karabağ'da başlattığı antiterör operasyonunda ateşkes ilan edilmesi sonrası, bölgedeki Ermeni güçlerinin mevzilerini terk edip geri çekildiği anlar kameralara yansıdı. Azerbaycan'ın Karabağ'da başlattığı antiterör operasyonu, bölgedeki Ermeni silahlı gruplarının silah bırakmayı kabul etmesi üzerine askıya alındı. Ermeni grupların mevzilerini terk ettiği görüntüler, insansız hava araçları tarafından saniye saniye kaydedildi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev bu sabah yaptığı açıklamada, Karabağ'daki Ermeni silahlı güçlerin silah bırakması ve silahsızlandırılması halinde terörle mücadele tedbirleri durdurulacak ifadelerini kullandı. Bu sözlerin ardından Rus basını, Karabağ Ermenilerinin Azerbaycan'ın çatışmayı durdurma ve silah bırakma talebini kabul ettiğini yazdı. Ermeni ayrılıkçıların silah bırakma kararını ilan etmesi sonrası, Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan ateşkes açıklaması geldi. Bakanlık, Azerbaycan'ın Karabağ'da başlattığı antiterör operasyonunun askıya alınması konusunda anlaşmaya varıldığını duyurdu. Karabağ'da T S İ on iki nokta sıfır sıfır, bölge saatine göre on üç nokta sıfır sıfır itibariyle ateşkes sağlanmış oldu. Ateşkesin ardından geri çekilmeler de başladı. Karabağ'da yasadışı olarak konuşlanan Ermeni silahlı güçlerinin panik içinde savaş mevzilerini terk ettiği anlar, İHA kamerası tarafından kaydedildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.